Merhaba değerli dostlar, değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kara büyünün nasıl bozulduğunu anlatacağım. Kara büyü çok sıkıntılı bir büyüdür. Bozulması da zor olan büyüdür ama deniyoruz şansımızı. Bir ihtimal bozabilirsek bizim için olumlu oluyor. Bu yazdığımız yerde, aşağıdaki nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir kardeşlerim. Eğer ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de varsa bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bakıyoruz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere domuz büyüsü yapılan bir insanın üzerindeki olumsuzluğu kaldırmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu yapacağımız işlem bütün olumsuzlukları kaldırır, her şeyi yoluna koyar ve düzelmesini sağlar. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya, buraya ve buraya. Daha sonra bu yaptığımız işlemin telefonda ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bilgisayardan çıktısını alıp evinizin yakında bir yere toprağa gömüyorsunuz. on, on beş ya da yirmi günlük bir süreçte üzerinizdeki olumsuz etkilerin hepsi yavaş yavaş kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Bir ücretsiz yıldızname bakımı yaptırın. Bunu yaptıran bütün kardeşlerimizin sıkıntı, problemlerinin ne olduğunu anlatıyorum. Dediğim gibi buraya ekran görüntüsü alıp dediğim işlemi yapın ve bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Allah'a emanet olun.